Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben TikTok'tan videoları hep YouTube'a aktarıyorum. Çünkü ben böyle düşünüyorum. Yani telefonunun depolaması çok olanlar TikTok'u yükleyemeyenler YouTube'dan izlesin diye. Ama gerçekten bunu asla o yani pek birkaç arkadaşımdan aldığım için yanlış anlamasınlar. Lütfen yanlış anlamasınlar o arkadaşlarım. Mesela diyelim ki bir kişi niye benim şeyimi aldın? Lütfen arkadaşlar yanlış anlamayın. Benim amacım o değil. Kötülük değil. Ben TikTok çekmediğim için sizinkileri yayınladım. Aslında bu iyi de bir fırsat. Çünkü yani bunu birkaç kişi görüyor. Zaten siz hesabınızı TikTok'ta gizlerseniz hesabınızdaki videolar gözükmez zaten. Bu videoyu bunun için açtım. Şimdi kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Sık sık ellerimizi yıkıyoruz zaten. Hadi bay bay.